Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Arı Yayınları Matematik Defterim Beceri Temelli Sorular Test 5'li dersimize devam ediyorum. Gençler ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Buna göre Harun'un aldığı bilet aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Özel hava yollarına ait uçakta İstanbul'dan İspanya'ya gidecek olan Harun'un bineceği uçağın koltukları aşağıdaki gibi olup tamamı görünmektedir. Uçak biletlerinde önce harf sonra koltuk numarası yazmaktadır. Örneğin A11, A sırasındaki 11 nolu koltuğu ifade etmektedir. Harun'un uçakta oturduğu koltuk numarası ile 15 aralarında asaldır. Ayrıca Harun aldığı biletin cam kenarında olmadığı biliniyor. Sevgili gençler, öncelikle 15'te aralarında asal demek ne demektir? Öncelikle hatırlayalım. 15 gençler biliyorsunuz 3'e ve 5'e bölünür gençler. O halde bizim aradığımız ifade ne olması gerekir? 3'e ve 5'e bölünmemesi gerekir. Aynı zamanda cam kenarında değil, yani nereye inceleyeceğiz? Evet, içeridekilerine bakmış olacağız. Evet, seçeneklerden gidecek olursam gençler E20'de 20 ile 15 aralarında asal olmazlar. Bundan dolayı A seçeneğini eleriz. 14'te gençler 15 aralarında asaldır olabilir. 32 gençler 2'nin kuvvetidir. Yani 2'nin 5. kuvveti olduğu için 15'ler aralarında asaldır olabilir. 34 de 2 ve 17'ye bölünür gençler. Yani 15 aralarında asaldır olabilir. Peki şimdi gençler aynı zamanda cam kenarında değil dedi. Şimdi baktığım zaman B14'e bakalım öncelikle. Bakın B14 gördüğünüz gibi cam kenarında, bundan dolayı B seçeneğini eleriz. J32 gençler, J ve 32 cam kenarında değil gençler. Bakın bu hem aralarında asallığı sağlıyor hem de cam kenarında değil. Evet, bu olabilir diyoruz. Ve C şıkkı burada sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet sevgili gençler. Devam edelim ve ikinci sorumuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci soruya geldiğim zaman Kerem Bey'in söylemlerine göre Erdem kaç farklı dolaba kitaplarını yerleştirebilir diye sormuş. Okulların ilk açıldığı gün Erdem ile matematik öğretmeni Kerem Bey arasında aşağıdaki bir konuşma geçmiştir. Gençler konuşmaya göre bir tane asal çarpanı bulunan ve 3 ile aralarında asal olan dolaplardan birine koyabilirsin diye soruyor. Söylüyor gençler. Şimdi bir tane asal çarpanı olması demek gençler ya asal sayı ya da asal sayının kuvveti olması gerekiyor. 3 ile aralarında asal olması da 3'e evet bölünmemesi gerekir şeklinde düşüneceğiz.
64'e baktığım zaman gençler 64 evet 2'nin 6. kuvvettir. Yani 64 gençler evet Erdem'in kitaplarını doyunca koyabileceği dolaplardan bir tanesidir. 23 asal sayıdır gençler. 23 numaralı evet dolaba koyabilir. 51 3'e bölünür gençler, koyamaz. 100 gençler evet onun karesidir ama bir asal sayının kuvveti olmadığı için buna da koyamaz. 128 gençler 2'nin 7. kuvvettir. Evet hem 2'nin kuvveti hem de 3 ile aralarında asaldır. Buna da koyabilir. 36 sadece 6'nın karesidir. 3 ile aralarında asal değildir, koyamaz. 125 gençler bakın 5'in 3. kuvvettir. Evet 3 ile aralarında asaldır ve sadece bir asalı var. Buna koyabilir. 41 asal sayıdır gençler. Evet bunun da bir tane asalı var, koyabilir. 343 sevgili gençler 343 7'nin 3. kuvvetidir arkadaşlar. Evet buna da koyabilir. 7 üzeri 3 demektir. Bir tane asalı var. Evet ve 3 ile aralarında asaldır, koyabilir. 81 gençler 3'ün 4. kuvvettir. Buna koyamaz. 97 asal sayı gençler koyabilir. 216 6'nın 3. kuvvettir. 3'e bölündüğü için buna koyamaz. O halde dolabını, kitaplarını koyabileceği dolap numaraları gençler şöyle yazalım. 64 olabilir. 23 olabilir. 128 olabilir. 125 olabilir. Evet 41 olabilir. 343 olabilir dedik. Bir de 97 olabilir. Evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dolap farklı dolaba koyabilir. Ve buradan 7 yanıtı da Ceyhan seçeneğinde doğru yanıt olur deriz. Evet gençler devam edelim. Üçüncü sorumuza geçelim. Evet aşağıda verilen biniş kartlarından hangisini alan bir kişi yurt içine gidip havaalanına doğu kapısından giriş yapacaktır diye soruyor. Gençler bir havaalanında aşağıdaki gibi kapı ve uçuş numaralarını gösteren tabelalardan biri örnek olarak verilmiş. Kapı numarası gençler 78 olarak okunuyor. Uçuş numarası da 123 olarak okunuyor. Kapı numarası 2 basamaklı, uçuş numarası 3 basamaklıdır demiş. Kapı numarası ile uçuş numaraları aralarında asal ise yurt içi uçuşlar, aralarında asal değilse yurt dışı uçuşlar yapılmaktadır. Uçuş numarasının bir tane asal çarpanı varsa havaalanının doğu kapısına giriş yapılmaktadır diye söylüyor. Gençler o halde bizim aradığımız gençler aralarında asal olması gerekiyor yurt içine gitmesi için. Bir de bir tane asalı varsa doğu kapısından giriş yapması gerekir diyoruz.
37 ile 135'i gençler öncelikle 2 ve 3 basamaklı olarak ayırdık. 37 ile 135 gençler, evet nedir arkadaşlar? Aralarında asallardır. Ama 135'in arkadaşlar 135 şöyle bakalım, hem 3'e hem 5'e bölünüyor. Sevgili gençler, evet bunlar bir tane asal olmadığı için buradan giriş yapamazlar. Bu gençler neredendir? Yurt içine ve batıdan giriş yapmaktadır. 19'da 100 aralarında asaldır gençler. Evet, 19'da 100 aralarında asaldır. Ama 100 sayısı bakın 2'ye ve 5'e bölünür. Yani birden fazla asalı olduğu için B şıkkı da sorumuzun yanıtı değildir. 10 ile 169 gençler aralarında asaldır. 169 aynı zamanda sadece 13'ün kuvvettir. Yani bir tane asalı olduğu için hem yurt dışına, pardon, hem yurt içine hem de doğu kapısından giriş yapmaktadır. Ve C şıkkı burada doğru yanıttır. 44 ile 121 incelediğim zaman 121 gençler 11'in kuvvettir. 44 ile 2 ile 11'e bölünüyor. Sevgili arkadaşlar, bakın aralarında asal olmadığı için D şıkkında elememiz gerekir diyoruz. Devam edelim gençler. Dördüncü soruya geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü soruya geldiğim zaman buna göre oyun bittiğinde geriye kalan cisimlerden üzerinde yazan en küçük iki sayının toplam kaçtır diye sormuş. Gençler oyunla ilgili kuralları okuyalım. Küp şeklinde 9 cismin bir yüzeyinin üzerinde aşağıdaki gibi sayılar yazmaktadır. Fatih aşağıdan yukarıya doğru sırayla birbirine değen iki cismin üzerinde yazan sayılar aralarında asal olduğunda o iki cisimden büyük olanının alınarak kalan cisimleri aralarına boşluk kalmayacak şekilde alta düşmesi koşuluyla bir oyun tasarlamıştır. Aynı kurala göre hazırlanan yandaki cisimler belirtilen koşullar bitene kadar doğru bir şekilde oynanıyor. Yani öncelikle burada adım adım gidelim. Şöyle birinci adım diyeceğim. Birinci adımda sevgili gençler şöyle bakalım. En alttaki iki sayıya bakıyorum. 23 ile 48 aralarında asaldır. Aralarında asal olduğu zaman büyük sayıyı alıyoruz. Sevgili gençler büyük sayıyı aldık. Buradan 23'ü en alta koyacak şekilde tekrar yazalım. 75, 25, 48, 49, 37, 15 ve 23 var. Gençler son iki sayıya bakıyoruz. En alttaki iki sayıya bakıyorum. 15 ile 23 aralarında asaldır. O halde asalsa en büyük sayıyı aldık. 15 kalacak şekilde ikinci adıma sayılarımızı yazalım.
75, 25, 48, 49, 37 ve 15. Son iki sayı gençler, en alttaki iki sayıya baktığımız zaman 15 ile 37 aralarında asaldır. Evet, buradaki büyük sayıyı alıyorum. Evet, 37'yi alıp tekrar yazalım. 75, 25, 48, 49 ve 15. Son iki sayımız 49 ile 15. Evet, birisi 3'e ve 5'e bölünüyor, diğeri 7'ye bölünüyor. Aralarında asal olduğu için 49'u aldım ve dördüncü adımda kalan sayıları yazalım. 75 var, 25 var, 48 ve 15. Gençler son iki sayımız 8 ile 15. 8 ile 15'te aralarında asaldır. 15'i alırız. 5. adımı tekrar yazarız. Evet, 75, 25, 40 ve 8 kaldı. 40 ile 8 gençler aralarında asal değildir. Bundan dolayı bakın 40 ile 8 aralarında asal olmadığı için sayıyı almıyoruz. Oyun burada biter gençler. Bizden istediği neydi arkadaşlar? Bizden istediği, şöyle tekrar bakalım. Evet, kalan cisimlerin üzerinde yazan en küçük iki sayının toplamını istiyor. Burada gençler en küçük iki sayımız gördüğünüz gibi 8 ile 25'tir. 8 artı 25'ten toplamları 33 olur diyoruz. Ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.